Arkadaşlar merhaba. Bugün sekizinci dersimizdeyiz. Lesson eight. Bu dersimizde past simple tense'i göreceğiz. Yani Türkçe'de geçmiş zaman olarak göreceğimiz tense. Şimdi öncelikle past simple deyince aklımıza ne geliyor? Onu bir düşünelim. Sınavlarda bilirsiniz, öğretmenler sorarlar. Fill in the blanks with past simple sentences, with past simple words, verbs. Bu past simple neyin nesidir? Present continuous neydi? Past simple neydi? Present simple neydi? Ben öğrencilerimden hep bunları duyuyorum. Hocam onların ben ne olduğunu bilmiyorum ki. Boşluğu past simple'la doldur deyince past simple neydi? Present simple neydi? Bunları birbirine karıştırıyorum diyorlar. Burada bazı anahtar kelimeleri, bazı şeyleri bir grup halinde bilmek lazım. Öbür türlü her zaman zorlanacağız. Past simple deyince aklımıza ne geliyor? Öncelikli olarak onu bir isterseniz bir yere yazın, bir yere not edin, aklınıza düşünün. Aklınıza past simple ile ilgili beş tane, altı tane, belki de on tane bir şey gelmesi lazım. Bunlar gelmezse başarı gelmeyebilir. Past simple ile ilgili düşündünüz ve umarım aklınıza şunlar gelmiştir. Geçmiş zaman, past simple. Aklınıza did, did gelmesi lazım. Did'in bazı cümlelerde kullanılması gerektiğini bilmeniz lazım. Onları ileride detaylı olarak ele alacağız. Didn't'ın aklınıza gelmesi lazım. Eylemin ikinci hali diye bir şey vardır. Onun aklınıza gelmesi lazım. Düzenli fiiller vardır past simple'da. Düzensiz fiiller vardır. Geçmiş zaman ifadeleri vardır. Bunları ilerleyen zamanlara değineceğiz. Yani iki, dört, altı tane temel kavramlar var. Bu altı temel kavramı lütfen aklınıza tutunuz. Past simple deyince bu tür şeyler olacaktır. Hepsi birden olmayacak. Cümle olumluysa did, didn't olmayacak. Eylemin ikinci hali olacak. Ee, geçmiş zaman ifadeleri olabilir de olmayabilir de. Düzenli eylem varken düzensiz olmaz. Bunlar ama bunlardan bir tanesi, iki tanesi, üç tanesi mutlaka bu past simple yapısında var.
Geçmiş zaman olarak past simple tense, Türkçedeki geçmiş zamanın karşılığıdır. Şimdiki zamandan önceki bir zaman diliminde tamamlanmış olan eylemleri ifade ederken bu yapıdan faydalanırız. Simple past tense'te eylemin gerçekleşme süreci önemli değildir. Asıl durum o eylemin geçmişte tamamlanmış olmasıdır. Eylem geçmişte yakın bir zamanda ya da uzun bir zaman önce olabilir. Yani eylemi bir dakika önce de bitirmiş olabilirim, on sene önce de yapmış olabilirim. Simple past tense geçmişte belirli bir zamanda başlamış ve bitmiş eylemler için kullanılır. Bu gibi eylemler cümle içinde kullanılırken zamanın belirtilmesi şart değildir. Ancak mutlaka cümle içinde geçmiş zamandan bahsettiği anlaşılmalıdır. I saw a movie last week. Geçen hafta bir film gördüm, film izledim. Simple past tense cümle içinde geçmişte tamamlanmış birkaç eylemi arka arkaya anlatmak için kullanılır. I finished work, walked to the beach and found my friends. İşi bitirdim, sahile yürüdüm ve arkadaşlarımı buldum. Simple past tense geçmişte başlamış ve bitmiş bir süreci anlatırken kullanılır. Bu kullanımda eylemin süreci uzundur ve tüm yıl, tüm gün gibi zamanlar belirtilerek kullanılır. I lived in Italy for five years. İtalya'da beş yıl yaşadım. Simple past tense geçmişte olan alışkanlıklar için de cümle içinde kullanılabilir. Bu tip cümleler used to kalıbıyla aynı amaçtadır. Bahsedilen eylemin bir alışkanlık olduğu cümle içinde anlaşılmalıdır. Bu anlamı güçlendirmek için always, often, usually, never gibi zaman ifadeleri kullanılabilir. I played football when I was a young man. Ben e, bu ifadeyle şu aynı. I used to play football when I was a young man. Gençken futbol oynardım. I used to play biliyorsunuz. Oynardım demek. I played football. Burada oynadım değil, oynardım. Oynadım olduğunu ya da oynardım olduğunu nasıl anlarız? I played football yesterday dese ya da I played football on Sunday dese e, dün futbol oynadım. Pazar günü futbol oynadım. He, bu oynardım değil. I, I usually played football on Sundays dese olur ama sadece I played football on Sunday dediği zaman he, bu bir, bir aksiyondan bahsediyor. Fakat I played football when I was a young man, gençken top oynardım. Bu e, geniş geçmişte yapılan bir sürede yapılan bir zaman anlatıyor demektir. Past simple biliyorsunuz bir cümleyi olumlu, olumsuz ve soru haline getirebiliyorsak en azından zamanlar olarak ya da kipler olarak belli bir mesafe kat etmişiz demektir. Şimdi e, olumlu olarak Cümleleri şu şekilde söyleyelim. I played, oynadım. You played, oynadın. He played, oynadı. She played, oynadı. It played, oynadı. We played, oynadık. You played, oynadınız. They played, oynadılar. Gördüğünüz gibi olumlu cümleler geçmiş zamanda çok kolaydır. Bunun sebebi ise özne görüyorsunuz ve eylemin ikinci halinin geldiği. Çok basit eylem, çok basittir düzeneği. Yani word order çok basittir. Özne, sonra da eylemin ikinci hali gelir. Play düzenli olduğu için play eylemi ed takısını yani ed takısını aldığı zaman e, oynadım oluveriyor. Negatif yapmak için ise kullanacağımız anahtar kelime yardımcı fiil olan didn't. Did yardımcı fiili vardır. Hani ilk başta şöyle geriye gelecek olursam sevgili arkadaşlar, şu kavramlardan didn't'ın devreye sokulduğunu görüyorsunuz. Didn't devrede. Bu bir yardımcı fiildir. Yardımcı fiiller İngilizce'de bir cümleyi olumsuz yapmaya ya da soru yapmaya yarar. Ama düzenli halindeyken geçmiş zamanda yardımcı fiil kullanmayız. Evet, şimdi ilerliyorum. I didn't play, oynamadım. Dikkat edeceğimiz şey eylemden sonra eylemin ikinci hali kullanmadığım, didn't'ı kullandığımdır. Bunu unutmayalım. İkinci e, geçmiş zamanda cümleyi olumsuz yapacağımız zaman eylemin birinci halini kullanırız. Çünkü didn't kullanmışızdır. Eylemin birinci hali kullanılır. İkinci hali kullanılmaz. Belki sınavlarda vesaire sorulur ya da konuşurken bu şekilde düzgün konuşmak isterseniz eylemin birinci hali olumsuzlarda kullanılır. Sorularda da öyledir. Eylemin ikinci hali demek ki sadece olumlularda kullanılır. Affirmative cümlelerde. I didn't play oynamadım. You didn't play oynamadın. He didn't play oynamadı. She didn't play oynamadı. It didn't play oynamadı. We didn't play oynamadık. You didn't play oynamadınız. They didn't play oynamadılar. Bizler şunu bir daha söyleyeyim. Daha önceki zamanlarda söylemiştim. Türkçe'de oynamadılar dediğimiz zaman onlar oynamadılar demek istediğimizi anlatırız. Çünkü buradaki e, oynamadılardaki lar bize onları veriyor. Fakat İngilizce'de eyleme şahıs zamirleri ilgili, yani eylemi yapana ait bir ipucu olmadığı için eyleme sadece zamanlarla ilgili ek gelebildiği için İngilizce'de özne zorunludur.
Özne e, bazı istisnalar haricinde her zaman kullanılması gerekir. Yani biz bilmiyorum deriz ama İngilizler I don't know der. Burada I kullanmak zorundadırlar. Bunun farkına varalım lütfen. İngilizce'de öznesiz konuşmuyoruz ya da yazmıyoruz ya da düşünmüyoruz. Ve soru haline getirmeye çalışalım. Bakın did. Bir cümleyi olumlu, olumsuz ve soru yapabiliyorsanız, çekimleyebiliyorsunuz bu şekilde. Bu tense'ler bazında olabildiği gibi bu e, modals'lar yani kipler bazında da olabilir. Yani oynadım mı, ben oynadım mı ya da oynayabilir miyim? Mantık olarak aynı. Soru haline getirebildiniz mi? Olumsuz hale getirdiniz mi? Olumlu şekilde kurdunuz mu? Temeli atmış olursunuz. Şimdi did I play? Oynadım mı? Ne oldu? Ee, yardımcı fiilimiz did idi biliyorsunuz. Did'e not getirince olumsuz yaptık. I did not play aslında bu. Ama e, genel olarak böyle söylenilmez. I didn't play. Şimdi bu did yardımcı fiilini ne yaptık? Özneden önceye aldık. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Bir cümlede özne nedir? E, eylem nedir? Nesne nedir? Yer, zaman nedir? İşte edat nedir? Bu, bütün bunları aşağı yukarı bilmemiz lazım. Özellikle özne ve eylem meselesini çözmezsek e, çok zorlanırız. Ezbere gideriz. Ama bunu çözersek generative grammar diye bir kavram vardır. Binlerce, onlarca, yüzlerce, binlerce cümleyi biz kimseye muhtaç olmadan üretebiliriz. Bunun temeli atmak çok önemli. Yani balık tutmayı öğrenmek gibi düşünebilirsiniz. Ee, yardımcı fiilimiz did başa geldi. Özne ondan sonra, ondan sonra da eylem. Did I play? Bu bu kadar basit. Eylem birinci halde. Demek ki sorularda ve olumsuzlarda eylem birinci halde, sadece olumlularda eylem ikinci halde. Bu kadar basit. Evet, I, e, did I play oynadım mı? Did you play oynadın mı? Did he play oynadın mı? Oynadı mı? Did she play oynadı mı? Did it play oynadı mı? Did we play oynadık mı? Did you play oynadınız mı? Did they play oynadılar mı? Gördüğünüz gibi e, çok basit bir şekilde bir dizilişi var. Bunlar e, temel olarak böyle. Çok karmaşık cümleler göreceksiniz belki ama bu temeli bilirseniz ha, bu öznedir, bu eylemdir. Bu da e, yardımcı fiil did'tir diyeceksiniz. Bu videonun başında ikinci slaytta sanırım. Hani simple past'la ilgili, past simple ile ilgili aklınıza ne geliyor diye sorduğum zaman aklınıza lütfen did gelsin, eylemin ikinci hali gelsin, gerektiğinde birinci hal, gerektiğinde ikinci hal kullanılacak gelsin. Evet.
W H sorularda kullanımı iki türlü soru vardı. Birincisi yes no question. Oynadın mı? Yani evet ya da hayır cevabı verilecek sorular. İkincisi ise W H question ya da information question dediğimiz beş M bir K soruları var ya. Onlar where did I play? Nerede oynadım? W H soruları her zaman başa gelirdi. Daha önce söylemiş olmam lazım önceki videolarda. Ee, eğer biz beş M bir K sorusunu sorursak kim, kiminle oynadın, ne zaman oynadın, niçin oynadın? En başa bunlar gelirler. İngilizce'de e, kural şudur. Bir cümleyi soru yapmak için, soru yapmak için özneden önce yardımcı fiil gelir. Bunda iki şekilde gelir. Her türlü özneden önce yardımcı fiil gelir. Did olur bu, do olur, değil mi? Geniş zamanda, şimdiki zamanda am, is, are'lardan birisi olur. Modal'lardan mesela can başa gelebilir. Can I play? Fakat bu soru W H question'sa, beş M bir K sorusuysa o daha da bir başa gelir. En başa bunlar gelir. Yani bunlar bir numaradırlar. Sonra gördüğünüz gibi did, sonra özne, sonra eylem gelir. Yani eylem ve özne ve eylem her zaman özne ilk, sonra eylem ikincisidir. Yardımcı fiiller duruma göre ya onların arasına girerler ya özneden önceye gelirler. Yardımcı fiiller bize cümleyi olumsuz yapmaya yardım ederler. Ya da cümleyi olumsuz e, soru yapmaya yardım ederler. O zaman devam edelim. Where did you, where did I play? Nerede oynadım? Where did you play? Nerede oynadın? Değil mi? Olabilirdi. When did you play? Ne zaman oynadın? Why did he play? Niçin oynadı? What time did she play? Ne zaman oynadı? How long did it play? Ne kadar süre oynadı? How did we play? Nasıl oynadık? What did you do? Ne yaptın? Where did they play? Nerede oynadılar? Evet. Bir diğer konumuz en başta ilk e, girişte söylediğimiz gibi regular ve irregular verbs meselesi. Düzensiz, düzenli eylemler, düzensiz eylemler. Regular düzenli, irregular gördüğünüz gibi bu prefix almış örnek. Düzensiz. İngilizce'de bazı şeyler irre, irre. Rasyonel, irrasyonel hatırlarsınız. Ee, bu şekilde olumsuz yapılıyor. Bu iki eylem konusu var. Yani hatırlarsınız. Eylemler e, bir cümleyi olumsuz, olumlu bir cümle yapalım. I played dedik. Bu düzenli bir eylemdir. I played. Play'e ed getirdik. Düzenli bir eylem basit. Bir de düzensizler meselesi var. Şimdi düzenliler şöyle. Düzenli fiilleri ikinci hallerine dönüştürmek için belli kurallara uygun olarak bu fiillere D, E D ya da I E D, id takısı gelmektedir. Irregular verbs için ise bu kurallar çoğunlukla geçerli değildir. Şimdi Place eylemi e, yerleştirmek, koymak. Sonunda E olduğu için place D'sini ekleyiveriyoruz ve ne oluyor? O e, yerleştirmek. I placed, yerleştirdim. I placed the tables on the I placed the plates on the table. E, tabakları masaya yerleştirdim. Dance sonu E ile bitiyor. Danced. Plan sonu N ses ünsüz ile bitiyor. E, planned. N ve P sesiyle biterse çift hale geliyor onlar. Stop, stopped. Fix, fixed, snow, snowed, rain, rained, need, needed. Help, helped. Add, added, worry, worried, play, played. Gördüğünüz gibi e, sonu D ile biterse, sonu P ile biterse, D ile biterse E D'sini alıyor. Ama sonu Y ile bitiyorsa, bir ünsüz ardından Y geliyorsa, yani consonant ve consonant geliyorsa Y E D olarak değişiyor. Yani üzüldüm diyeceğin zaman I, I worried ya da e, nasıl diyeyim, ekledim diyeceğiniz zaman I added, I added sugar, şeker ekledim. Şeker kattım. I helped my mother, anneme yardım ettim. Bu şekilde diyoruz. I help yardım ederim, I helped yardım ettim demek. Düzensiz fiillerde ise e, eylemleri ikinci hallerini ezberlemek gerek. Bir de bunların üçüncü halleri var. Şimdi o konuya girmeyeceğiz. Participle'lar, past participle'lar, e, perfect tense'lerde kullanılan. Burada eylemin ikinci hali bunlar. Bunlardan bir grup vardır. Çoğu e, kitapların, coursebook'ların, textbook'ların ya da gramer kitaplarının e, arka sayfalarında genelde olur. Bunlardan mesela çok sık kullanılan yüz ile iki yüz arasında bir eylem vardır. Do, did'e dönüşür. Yani e, az önce ben I plan, planlarım. I plan, planladım diyeceğim. Ben I do dediğim zaman yaparım. I did dediğim zaman ise yaptım oluyor. Yani I do it, I do it falan gibi bir şey olmuyor. Buna ed gelmiyor. Olumsuz. Go went'e dönüşüyor. I go giderim, I went gittim. Geniş zamanda eylemler ben, sen, biz, siz, onlarda e, direkt birinci hale gelirdi. I drink içerim, I drank içtim. I break kırarım, I broke kırdım. I build inşa ederim, I built inşa ettim. I come, I came, I drive, I drove, I have, I had. I make, I made. I put, I put, I read, I, I read, I read. Bakın bu read'e de dikkat ediniz. Yazılışları aynıdır, okunuşları farklıdır. Yani I read okurum demek. I read okudum demek. Aynı şekilde. Write wrote'a dönüşür. Bunları ezberlemeniz gerekecek.
Mesela bir de neydi? Slide'ın ilk başında söylemiştim videonun. Past time expressions. Bazı e, expression ifade demek. Geçmiş zamandan bahsedildiğini ya da mesela bir alıştırma yapılacak. E, boşluk bırakılıp yesterday yazılırsa ha, demek ki burası geçmiş zaman doldurulacak. İpucu kelimelerdir. Geçmişle ilgili ifadeleri bu şekilde hem konuşurken kullanabiliriz hem de sınavları yaparken bunlardan faydalanabiliriz. Yesterday. Bir yerde yesterday gördük mü? Ha, bu e, geçmiş zaman ifadesidir. Geçmiş zaman cümlesidir diyeceğiz. I went to the theater yesterday. Dün sinemaya gittim. Yesterday evening. E, dün akşam. Last week, geçen hafta. Last year, geçen yıl. Last Sunday, geçen pazar. He bought a car last week. Geçen hafta araba aldı. Demek he bought a car last week, last year diye devam ettirilebilir. Ve zamanlar cümlenin sonuna gelir. Bunu da unutmayalım. Sıralama şudur. Özne, eylem, varsa nesne, yoksa böyle yer, ardından zaman. Zamanlar en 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 sona gelir. Bir cümle kurarken bu sıralamayı lütfen unutmayınız. Ve past time expression'lar zamanlarla ilgilidir. Çünkü zaman, geçmiş zamandır bu. Bize bunu ipucu verir. Bir diğer ifade ise two years ago. Hani geçmiş zaman ifadeleri ipucu olarak bunlar. Two years ago, four days ago, three minutes ago. Ee, iki yıl önce, dört gün önce, üç dakika önce. I saw her two minutes ago. Last night, dün gece. I watched a movie last night on T V. Dün gece televizyonda bir film izledim. Bu ifadeleri lütfen unutmayalım. Demek ki unutmamız gereken düzenli düzensiz fiiller meselesi, yardımcı fiil meselesi ve düzenli düzensiz fiillerdeki değişkenler ve bir de past time expressions'lar. Evet, did ve do meselesi de var değerli arkadaşlar. Ee, did iki şekildedir. Bir, geçmiş zamanın yardımcı fiilidir. Bir de do'nun ikinci halidir. Yani I didn't do my homework dediğim zaman buradaki did yardımcı fiildir. Bu do ise e, bir eylemdir ve birinci halde kullanılmıştır. Ödevimi yapmadım. Do ayrı bir şeydir. Did ayrı bir şeydir. Fakat bire dönelim isterseniz. I did my homework. Bakın buradaki did do'nun ikinci halidir. Olumlu bir cümle burada. Yani olumlu cümlede ne yapacaktık? Mecburen geçmiş e, zamanı konuşuyoruz şu anda. Eğer ben de dersem ki I went to Ankara, go'nun ikinci hali değil mi? Go yerine went yazdım çünkü eylemin ikinci halini çekimlemem lazım. Gittim demem için. Yaptım diyeceğim. Nasıl diyeceğim? I did my homework. Yani yardımcı fiille alakası yok.
Oldu mu? I didn't do my homework. Bu yardımcı fiil olarak did, bu, e, bu ise not, bu do ise e, yapmak eylemi. Yani ha go eylemi, ha write eylemi, ha play eylemi, ha drink eylemi, ha go do eylemi. Did I do my homework? Ödevimi yaptım mı? Özellikle buraya do'yu koydum ki bir yerde did ve do yan yana gelebilir. Bu şu birinci cümle kafanızı karıştırabilir. O yüzden verdim. I did my homework. Bu did nedir? Hani eylemin ikinci hali gelmiyordu. Bu özür dilerim. Hani yardımcı fiil tek başına gelmiyordu. Bu eylemin ikinci halidir. Yardımcı fiil değildir. Olumlu cümlelerde geçmiş zamanda yardımcı fiil olmaz. Did do eylemin ikinci halidir. Did geçmiş zaman yardımcı fiildir. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.